Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Kahvemizi de aldık. Şöyle yolum da çıkmış. Bak bak bak, nereye gidiyorum <laughs> acaba? Hadi bakalım. Bugünkü açılımımız şu an beni düşünüyor musun diyeceğiz. Yani şu an, şu dakika hala aklında mıyım? Hala beni düşünüyor musun diye bir açılım yapacağız. Muhtemelen bu videoyu açtıysanız da tıkladıysanız da siz düşünüyorsunuz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Ona hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Instagram hesabım hemen videonun altında yer almaktadır. Gamze randevularınızı oluşturmakta size yardımcı olmaktadır arkadaşlar. Hadi bakalım, aklımdaki kişi beni düşünüyor musun diyeceğiz ve soruyoruz. Aklımdaki kişi, sen de beni düşünüyor musun? Ups. Piramit açılımı yapalım bugün şöyle. Evet. Görünüyor mu? Şöyle de koyalım. 3 desteğiyle çalışacağım. Kehanet kuantum kartlarımızla, fısıltı aşk kartlarımızla ve tarot, Spills tarot kartlarımızla çalışacağız. Bakalım bakalım bize neler gösterecek. Bu destelerime bayılıyorum şunun. O kadar güzeldir ki. Evet. Ve şunu alalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Şöyle de bir bakalım yapalım. Evet. Şuraya da bir yudum alacağım arkadaşlar. Oh, bayılıyorum. Evet. Ne yapmayı unuttuk? Tabii ki tütsümüzü yakmayı unuttuk. Hemen tütsümüzü de yakalım şöyle. Şifa olması niyetiyle. Diyorum beni izleyen canın. Oh. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Tütsümüzü de şuraya iliştiriverelim. Evet. Hadi o zaman başlıyoruz. Aklımdaki kişi beni düşünüyor musun? Şu anda beni düşünüyor musun dedik. Düşünmez mi? Oo, yalnız sizi çok soğuk görüyor. Evet, şu an ya ona soğuksunuz ya da çok güçlü gözüküyorsunuz. Biraz ona karşı tavırlarınızın değiştiğini de olabilir. Enerjinizin değiştiğini düşünüyor ve diyor ki şu an Sen sana iyi gelen şeylerle meşgulsün. Ben hariç her şeyle meşgulsün <laughs> diyor size arkadaşlar. Ve kendine yönelmiş olarak görüyor sizi. Onurluyor. Gördüğünüz gibi şurada çok parlak bir dişil karakteri görmekteyiz. Takdir alan, beğenilen, enerjisiyle, aurasıyla olsun kendini belli eden, gücüne güç katan da bir aklındaki kişi, yani sizin aklınızdaki kişi sizi o şekilde görüyor. Ve diyor ki artık kendine zaman ayırıyorsun. Yani sizin enerjinize en iyi gelen şeyleri yaptığınızı düşünüyor. Belki hayvanlarınız vardır, hayvan dostlarımız. Onlarla ilgileniyorsunuz. Kendinizle zaten ilgileniyorsunuz. İşlerinize daha yoğunlaşıp belki de aile bireylerinizle daha yoğun, içli dışlı oldunuz. Ama diyor ki şundan eminim, ben hariç herkesle şu dönem ilgilisin diye sanki bir veryansın etti gibi geldi. Ve diyor ki zaten ne olursa olsun ama hala sana her baktığımda, hala seni her gördüğümde gerçekten de etkileyicisin. Ve gerçekten de herkesin yanında olmasını istediği bir kişisin diye görüyor. Sizi çok güçlü görüyor arkadaşlar. Net bir şekilde güç kartı çıktı burada. Ve diyor ki aslında sizin de yapmayacağınız işin olmadığını, elinize attığınız her şeyin de gücünüzle, sevginizle yeşerdiğini, başarılı bir bayan olduğunuzu da net bir şekilde burada bize söylüyor. Yani bu insan şu an için sizi kendi hariç kendinize yöneldiğinizi, daha bir güzelleştiğinizi, daha bir enerjinizi topladığınızı, o hariç gerçekten de dış dünyaya ve kendinizle daha ilgili olduğunuzu söylüyor bize canlar. Evet. Yani yoğun bir şekilde sizi çok güçlü olduğunuzu düşünüyor. Evet. Yani ona belki de karşı cephe aldınız. Belki ona soğuksunuz. Ama ondan da çok etkilenen bir karşı taraf var gibi geldi bana arkadaşlar. Evet. Sizi tabii ki düşünüyor ama gizliden gizliye diyor ki ben maske takıyorum ya. Ben ona karşı maske takıyorum. Ama aslında o maskenin arkasında da onunla beraber olmak isteyen, onunla beraber olmak için can atan, onun aşkına sahip olmak isteyen, onun tenine, size sahip olmak isteyen, size odaklı bir şekilde yaşamak isteyen de bir karşı taraf var şu anın enerjisinde. Fakat diyor ki bunu gizlemem gerek. Bunu maskenin arkasına saklamam gerek. Şu an için. Allah Allah. Bu da bir ilginç. Yani Değil mi? Aşka odaklanmak istiyor ama onu da gizliden yapıyor canlar. Şu an sanki biraz aranız soğuk gibi geldi bana ya da ayrısınız. Ve ketum bir insan, muhtemelen her eril gibi, eril enerji gibi. Ve diyor ki aslında ben onu içsel çok seviyorum. <laughs> Ah bir de dışsal görebilsek değil mi arkadaşlar? Yani tamam, içsel sevebilirsin. Ciddi anlamda sizi isteyen, sizinle tekrardan beraber olmak isteyen, tekrardan ona ait olmanızı isteyen, tekrardan ona o sevginizi tekrardan vermenizi isteyen bir karşı taraf var. Fakat şu an için diyor ki ona şu an için onu gösteremem. Maske takmış durumdayım. Maskenin arkasına sığınmak zorundayım diye düşünen bir taraf var. Veya şu dönem biraz daha güçlü olduğunuzu biliyor ya sizin arkadaşlar. Sizin o şekilde davrandığınızı da düşünüyor olabilir bir diğer seçenek. Maske arkasından ona olan sevginizi, ona olan tutkunuzu bildiğini ama soğuk davrandığınızı, bir maske taktığınızı düşünüyor olabilir. Evet. Evet. Evet, bence o şekilde. Yani ilk dediğim gibi daha yoğun hissediyorum. Yani aklınızdaki kişi evet sizi çok güçlü buluyor. Kendinize özgüveninizin, sevginizin geldiğini, kendinize baktığınızı ve değiştiğinizi zaten düşünüyor. Hem fiziki hem de güçsel olarak. Ve diyor ki galiba ben hariç herkese gayet iyi. İkinci bölümde de diyor ki zaten ya bana maske takıyor diye düşünüyor sizden için. Benimle olmak istiyor, beni seviyor, aşkı hala bana var ve benden de bir şeyler bekliyor hala diye düşünüp sizin ona olan sevginizi artık maske ardına sakladığınızı düşünüyor. Veya kendisi aynı şekildeyse arkadaşlar net bir şekilde her iki türlü de sevgi ve birleşme isteği görmekteyim ve tekrardan bu aşkın canlanmasını, hislerin tekrardan canlanmasını ve bir adım atılmasını da bekleyen her iki taraf var gibi geldi bana. Evet, kaybetme korkumuz var. Standart 44 numara. Evet. Bize en iyi gelen şey birbirimiziz diyor ya. <laughs> Bize en iyi gelen şey birbirimiziz. Biz birbirimizi zaten çok iyi tanıyoruz. Ve birbirimizi kaybetmekten ödümüz kopuyor. Onun farkında. Fakat riske de girmek istemiyor canlar. İlişkiniz bilmiyorum ne durumda. Yasak aşk ise arkadaşlar aklınızdaki kişi riske girmek istemiyor. Riske girmek istemediği için de size maske taktığını görmekteyim. Sevgisini sizden saklıyor, gizliyor. Ama içten içe size karşı çok güçlü duyguları, birleşme isteği, tekrardan buluşma isteği, tekrardan o aşkı yaşama isteği net bir şekilde var.
Biliyor, sizden uzak olduğunu da biliyor. Eğer yasak aşk yaşamıyorsanız arkadaşlar yine aynı şekilde diyeceğim. İlişkiniz için ciddi bir karar almaktan korkan bir taraf var. Kaybetmek istemiyor sizi ve onun için de risksiz ilerlemek istiyor. Yani riske girmek istemiyor. Belki ilişkiyi bir adım daha öteye atmak istemiyor ve diyor ki önce birbirimizi tanımamız lazım. Önce birbirimizi çok iyi tanıyalım. Daha sonra bu riske belki beraber girebiliriz ve beraber aslında neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar verip bu yolda yürüyüp yürümeyeceğimize karar verebiliriz diyen bir karşı taraf var. Ama dediğim gibi yasak aşk içindeyseniz de sizi kaybetmek istemeyen bir taraf var. Ama bir o kadar da riske girmek istemiyor ve sizi kaybetmek istemiyor. Hem de öbür tarafı kaybetmek istemiyor. Çünkü maddi bir sorun teşkil ediyor öbür taraf ve belki de manevi. Ama şunun da farkında ki size soğuk davranmasının nedeni tamamen sevgisizlik değil, blokeleri var. Kendisini bilerek sizden uzaklaştırıyor ya da göstermiyor ama içten içe yoğun bir şekilde de sizi istediği, sizi özlediği duygular içerisinde. Evet, beni düşünüyor musun dediğinizde kesinlikle bu insan sizi düşünüyor. Yani bu kartlarla söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bu insan size karşı net ve dürüst değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, sizi kaybetmek istemiyor. Evet, sizin sevginizle tekrardan birleşmek istiyor. Sizinle tekrardan o aşkı, o aşk duygularını yaşamak istiyor. Çünkü muhtemelen yoğun bir şekilde güçlendiğinizin farkında, ona ihtiyacınızın olmadığının farkında ve belki de başka kısmetler de oldu. Belki de onun da farkında olabilir. Ah. Ay. Evet. Ondan dolayı da sizi kaybetme korkusu sarmış olabilir bu insanın. Evet, kesinlikle bir fırsat yapmak istiyor. Üçlü ilişkileri temsil eder, kalp kırıklıklarını da temsil eder canlar. Evet. Evet, bir aşk üçgeni içerisindeyiz diyor olabilir. Aşk üçgeni içindeyseniz canlar. Ve diyor ki bu aşk üçgeninde evet biraz daha pes etmemeliyiz diye düşünüyor. Yani bu yola beraber çıktık diyor. Farkındayım. Bu yolu bilerek beraber çıktık diyor. Üzüntülerimiz oldu. Senin de benim de gerçekten üzüntülerimiz oldu. Ama şunu bil ki diyor. Ben seninle doğdum, seninle büyüdüm ve aslında seninle de yaşlanmak istiyorum mantığında bir kişi var. Fakat bir durum belki dediğim gibi yasak aşk yaşıyorsunuz. Eşiyle belki eşi olduğu için bırakamadığı için bir durum var. Bir ev durumu olabilir, bir mal mülk durumu olabilir, ortak bir mal mülk durumu olabilir. Çünkü bir sevgi olduğunu görmüyorum eğer yasak aşksa ve bir fırsat yaratma isteği kesinlikle düşünüyor. Ama dediğim gibi yasak aşkta değilse arkadaşlar, her iki tarafta bekarsa Biraz sanki görüşmeniz soğumuş gibi, aranızdaki soğukluk, görüşememe ve iletişimsizlikten kaynaklı gibi ve onun da sizi üzdüğünü, aslında kendisinin de üzdüğünü ve onun için de bir fırsat yaratacağını söylüyor bize kartlarımız. Love and Endures. Evet. Love Endures. Aşk dayanır diyor. Asla pes etmez kartı. Aşk dayanır. Aşk asla pes etmez. Evet. Yani net bir şekilde sizinle buluşmak isteyen biri var arkadaşlar. İlişki durumunuz ne olursa olsun tekrardan buluşma isteği içerisinde. Zaten bu aşkı tekrardan yaşama isteği. Girişim, bakın sürekli bir eylem. Şöyle diyeyim canlar, bu insan sizi bir eylemde bulunmak istemiş fakat engellenmiş canlar. Biri ya da birileri size gelmesine, sizinle iletişime geçmesine engellemiş bu insanın. Ay bu kart çok güzeldir canlar. Hayallerine odaklan kartıdır bu kart. Sevmeye ne kadar kararlı olduğunu göreceksin diyor. Ve ikinizin ortak bir hayali varmış ve yıkılmış. Biri engellemiş. Evet. Sizin hayalinize, ilişkiniz ne olursa olsun, ister yasak aşk yaşayın, isterseniz normal bir aşk yaşayın ya da platonik, beni kim izliyorsa ve ilişki durumu neyse sizin hayallerinizi engelleyen birileri olmuş arkadaşlar. Onu söylemem net. Kurnaz bir insan ya da bir ya da iki kişi söylüyorum. Anne, kız kardeş olabilir, eş, çocuk olabilir, iş ya da yol da olabilir ama bana daha çok iki kişi gibi geldi. Bakın çok güzel bir karttır bu. Hayallerinizde şurada beraber bir çift var ve hayal kocaman bir ev. Yıldızların altında diye. Yanmam gönlüm. Evet, bu şarkıyı da çok severim. Evet, size bir girişimde bulunmuş. Bu ilişkiyi belki de kurtarmak adına, belki de ilişkiyi bir üst seviyeye atlamak adına bir dilekte bulunmuş, bir istekte bulunmuş ama net bir şekilde engellenmiş canlar. Evet, maalesef engellenmiş. Ama işte o yüzden de diyor ki aşk asla pes etmez. Bakın bundan vermiş. Aa, bakın çok güzel çıktı bura aslında. Şimdi göstereceğim size. Bakın sizinle buluşmak için, sizinle görüşmek için bir fırsat yaratmış. Bir girişimde bulunmuş. Evet.
Fakat üçüncü bir kişi ya da kişiler buna engel olmuş. Bu buluşmaya engel olmuş. Bakın gördünüz mü? Üçüncü kişiler ya da olaylar bu insana engel olmuş sizinle ilişkisi için. Ve diyor ki o yüzden dolayı evet engeller oldu. Sana gelmeme, ilişkimizi kurtarmama engeller var ve hala da olan engeller var. Ama diyor ki lütfen pes etme, aşkımız dayanır. Çünkü bizim seninle gerçekten bir sevgimiz var ve hayallerimiz var. Evet şu an yıkılmış olabilir. Evet şu an bir eylem yapmıyor olabilirim. Evet engellerden dolayı ciddi anlamda belki bir kötü enerji, belki birileri bu ilişkinize çomak sokmuş arkadaşlar. Ve diyor ki lütfen pes etme, aşk dayanır. Ben pes etmiyorum ve aşk dayanacak dediği de evet durun düşünce içerisinde. Evet. Bakalım sonuç ne olacak? Evet. Düşüncelerimde sınır yok diyor. Sen ne istersen gerçekleştirebilirsin. Şu an aklınızdaki kişinin ve sizin enerjiniz ikiye bölünmüş durumda. Bölünmüş bir enerji var. Biri orada, biri burada. Sizin de aynı şekilde. Ama ortak tek bir nokta var ki birbirinizi asla kaybetmek istemiyorsunuz. Çünkü ciddi anlamda ruhsal bir bağınız var. Vazgeçemiyorsunuz arkadaşlar. Vazgeçemediğiniz için de birbirinizi kaybetmek istemiyorsunuz ve enerjileriniz onun da sizin de bölünüyor. Başka yerlere bölünüyor. Vazgeçmeye çalıştığınız için. Evet. Aslında kalben çok sadık. Hani diyeceksiniz ki ya bir sürü karıyla, kızla ya da adamla geziyor. Hayır arkadaşlar, kalben size sadık bir insan bu. Ve diyor ki evet ruhsal bir bağımız var. Sen nereye gidersen git, ben nereye gidersem gideyim. Limitsizce yaşayalım, özgür de yaşasak da diyor. Kalbimiz yine birbirimiz için korunaklı. Enerjimiz bölünmüş bir durumda. Evet, yarım kalmış bir aşk muhtemelen. Bura yarım kalmışlık hissettim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü engel var. Bakın burada çok kötü bir engel olmuş canlar. Kopmuş. Koparılmışsınız. Bakın koparılmışsınız. Onu söyleyebilirim. Ve enerjiniz bölünmüş. Ama diyor ki seni asla kaybetmeyeceğim. Kaybetmek de istemiyorum. Evet, aramıza engeller girebilir. Ayrı yerlere düşebiliriz. Ama şunu söylemem gerekiyor ki sen benim ruh eşimsin. Evet, biz seninle kopamayız ve tekrardan birleşeceksiniz canlar. Evet, sorumuzun cevabı aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Evet, her türlü kötü enerjiye rağmen, kötülüğe rağmen aklınızdaki kişi sizi düşünüyor arkadaşlar. Bakalım. Unicorn, bakın. Unicornum, unicornum. Hadi bakalım bakalım.
<laughs> Gel hadi gel. Bu gelmek istedi. Evet, abiler ve kardeş başkalarıyla geçinmek için içlerindeki sevgiyi ve en iyi şeyleri görün diyor. Evet, bu dönem belki de biraz daha başta da söylemiştik ya, sevginizi yoğun olarak aile bireylerine verebilirsiniz. Aynı şekilde karşı tarafta kardeş ve abiler ya da kardeş gibi gördüğünüz dostlarınızla birlikte biraz daha zaman geçirmek için güzel bir an sizin için diyor. Sevgiyi ve iyi şeyleri belki de onlardan alacağınız bir mesaj var. Konuşma sırasında, sohbetleriniz sırasında belki de rehber edecek bir kelime ya da bir cümle bile sizin duygu ve düşüncelerinizi tetikleyecek. Belki de ne yöne doğru gitmenizi gerektirecek bir kelime ya da cümle sarf edecek arkadaşlar. Ve diyor ki bize kartlarımız, lütfen sevgini başka insanlara da aç. Aşk olarak demiyorum bunu arkadaşlar. Dost sevgisi, arkadaş sevgisi, aile sevgisi olabilir. Hayvan sevgisi olabilir, hayvan dostlarımız olabilir. Belki de size bir işaret verecekler canlar. Biraz da onlara kulak asın derim. Madem öyle dedik, bakalım şifacı dostumuz, hayvan dostumuz ne geliyor size arkadaşlar? Bakalım hangi hayvan? Oo, bakın. Fare ve kır kurdu çıktı. 20 ve 13. Bakalım anlamlarına, tabii ki hemen bakacağız. Daha ezberleyemedim arkadaşlar <laughs> bunları ben. Bunlara göre bakacağım. 13 numaramız der ki, dikkat edin. Hayatınızda ve ilişkinize burnu sokan kıl kurtları var. <laughs> Kır kurtları pardon, çok güzel. Düzenbaz, hilekar. Çok dikkat edin. Belki de bakın arkadaş ve kardeşler, abiler çıkmıştı ya. Belki de arkadaşlarınız ya da ailenizden biri hilekar. Belki de bu ilişkiyi istemiyor. Belki de hilebazlık yaparak sizi bu insandan uzaklaştırmak istiyor olabilir. Ve fare kartı der ki inceleyip sık dokuyun diyor. Evet, inceleyip sık dokuyun. Başkalarına ve kendinize iyi bakın diyor. Yani evet, bakın çok güzel bir mesaj geldi. İnceleyip sık dokuyun. Çünkü belki de sizin arkadaş, abi olarak bildiğiniz, kardeş olarak bildiğiniz bir kişi sizin arkanızdan iş çeviriyor arkadaşlar. Günün mesajı. Etrafınızdakilere dikkat edin. İnceleyin, sık dokuyun. Asla sırrınızı vermeyin. Çünkü sizin arkanızdan iş çeviren abi gibi gördüğünüz, kardeş gibi gördüğünüz, belki abi, belki kardeşiniz de olabilir bu. Arkanızdan iş çeviriyor diyor. Çok güzel ya. Seviyorum bu kartları. Kesinlikle.
Evet, lütfen başkalarına çok dikkatli bakın diyor. Aslında fareyi kötü biliriz bu kartlarda ama değil işte. İnceleyip sık dokuyun arkadaşlar diyor. Etrafınızdakilere iyi bakın. Sonra kendinize bir bakın. Kim size zarar veriyor? Belki de hiç ummadığınız kişi bir hilekardır diyor. Wow. Fare ve kurt arkadaşlar. Belki de bir yerlerde karşınıza çıkacak. Belki de konuştuğunuz biriyle konuşurken fare ya da kurt resmi göreceksiniz. Belki de o kişiyi ifade edecek size. Sizin arkanızdan iş çeviren kişinin o olduğunu söyleyecek. Ay çok güzel çıktı. Evet, harika. Aldık, kabul ettik diyelim. Sorumuzun cevabı aklımdaki kişi beni düşünüyor musun? Evet, seni düşünüyorum diyor. Ama engelle. Bu destede şunu söyleyebilirim. Enerji var arkadaşlar. Kötü bir enerjiyle ya da kötü insanlarla çevrili, negatif insanlarla çevrili. Hem de siz hem de o. Onlardan dolayı da bir buluşamama, bir konuşamama. Evet, sevgi var ama o sevgiyi bir arada yaşayamama gibi bir sıkıntı görüyorum. Ve bu da dost bildiğiniz, kardeş bildiğiniz insanlardan kaynaklı olduğunu söylüyor. Kartlarımız benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.